Günler. Bugün ızgarasız, dumansız bir kanat yapacağım size. 1 kilo kanadım vardı. Yıkadım, tuzladım, süzdüm suyunu. Çay kaşığı pul biberim var. 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, 3 diş sarımsak. Yarım çay bardağından az zeytinyağım var. 2 kaşık yoğurdum var. Şimdi sosunu yapıyoruz. Sosumu karıştırma kabıma alıyorum. Yoğurtla zeytinyağı ve bütün baharatlarımı karıştırıyorum. İsterseniz salça da ilave edebilirsiniz. İsteğinize kalmış baharatlar. Güzelce karıştırıyoruz. Ve kanadımızı sosun içine ilave ediyoruz. Kanatlarımızı sosla güzel karıştırıyoruz. Bu sosu akşamdan hazırlasak daha da tadı güzel olur. 1-2 saat bu şekil dinlendiriyoruz. Tavamızı ocağa koyduk. Isınmasını bekliyoruz. Tavamız kızdı. Kanatlarımızı atıyoruz. Kızaran kanatlarımızı çeviriyoruz. Arkalı önlü kızarttıktan sonra bir bardak sıcak su ilave ettim. Şimdi suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Suyunu çekti. Şimdi iyicene kızartıyoruz. Tamamen kızardı. Şimdi altını kapatıyoruz. Tavada kanat kebabımız sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.